Merhaba.
Şeyda Hanım bizim iş yerinden, yani benim iş yerinden arkadaşım Şeyda.
Merhaba Gönül.
Ya Gönül benim en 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 yakın arkadaşım, can arkadaşım. Nalan Hanım, Fidan Hanım.
Memnun oldum, memnun oldum.
Ya gel canım, gel gel sen.
Buraya mı geleyim? Ha, tamam.
Evet böyle gel. Böyle, evet, gel böyle. Ya öyle işte.
Evli misin?
Evet.
Yok yok. Senin başından en az 3 boşanma geçmiş.
Aa.
Ben bu ifadeyi nerede görsem tanırım. Kaç kez boşandın?
Bir kez canım yani.
Tam tahmin ettiğim gibi işte. Sonra da evlendin.
Evet, evet.
Büyük hata. Çok büyük hata.
Niye canım? Ha ben şu anda çok mutluyum yani. Kocamla çok mutluyum.
Mutlusun.
Hı hı.
Evet. Ama kendi ağzınızla da söylediğiniz gibi şu anda. Erkek milletine güvenilir mi kızlar?
Hayır. Bir şey söylerdim ama neyse.
Bakın, Meltem'in kocası hemen bir başkasını buldu.
Aa yok, yok canım öyle bir şey. Yok. Tuna gitti baktı. Arda Bey zorla çekmiş Haluk'un fotoğrafını. Yok yani öyle bir şey.
Ha.
Nereden çıkartıyorsunuz canım?
İnkar. Tipik bir erkek davranışı. Sizinkiler de inkar etti mi kızlar?
Evet. Ay canım ayrıca yani benim için artık önemli değil. Sonuçta Haluk özgür bir insan değil mi Gönül?
Ama yani hepimiz biliyoruz Haluk'un karakterini. Öyle bir şey yapmaz Haluk. Yapmaz yani.
İşte tipik bir yapmaz sendromu. Ah Meltemciğim ah, sen tam bir umutsuz vakasın. Değil mi kızlar?
Evet.
Gönül.
Sen nasılsın bu arada Haluk, iyi misin?
Değilim tabii ki. Onca yıldan sonra kolay mı?
Nasıl iyi olacaksın ki? Çünkü ikiniz de birbirinize aşıksınız, birbirinizi çok seviyorsunuz. Kolay mı abiciğim ya?
Ya aşk var. Aşkla ilgili bir sorun yok ama biz galiba birbirimize alıştık.
Ya ayrı olmak kolay mı abi bu yaştan sonra, bu saatten sonra kolay mı ya?
Her şeye alışıyor insan. Bak çocuklar vardı. Çocuklara da alışmıştık. Sonra bir anda çekip gittiler. Onsuz olmaya alıştık. Buna da alışırız.
Çocukların haberi oldu mu?
Meltem'in babasına ve çocuklara daha söylemedik. Ama onun dışında maşallah herkes duymuş.
Merve ile Beton'un haberi var mı?
Yok, söylemedik. Nasıl söyleyeceğiz abi böyle bir şeyi? Ya bir şey soracağım. Yani yarın bize gelir misin? Yani gelirsen çok iyi olur ya.
Yok, boş ver ya. Şimdi Meltem'le karşılaşmak istemiyorum. En azından bu aralar.
Meltem'i görmeyeceksin bile. Söz veriyorum sana. Merve için geleceksin. Bak Merve'ye öğretmeni bir ödev vermiş. Yani inşaatla ilgili. Yani o yüzden birisiyle konuşmak istiyordu ve tutturdu Haluk amcayla konuşacağım diye. Ya ne olursun yani artık tutamıyorum. Ne söyleyeceğimi de bilemiyorum Haluk.
İyi tamam gelirim. Ama Merve için gelirim.
Çok teşekkür ederim Haluk. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Dominant teyzeye söyle güzel yemekler yapsın.
Yo, olur mu abi? Yemek işi bende. Sana olağanüstü yemekler yapacağım. Hepsi et yemeği. Merak etme. <laughs>
İyi ki varsınız.
Peki sen varsın. Ben kalkayım artık. Sen de yat dinlen. Evet, yarın bekliyoruz.
Sağ ol.
Bir şeye ihtiyacın olursa ara mutlaka.
Meltemciğim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Güle güle, güle güle. Ay hiç gitmeyecekler zannettim.
Bunlar ne ya? Ay bunlar ne Meltem? Aa, bir şey söylerdim ama. Neyse.
Üşütük Gönülcüm, ben söyleyeyim, üşütük.
Üşütük, üşütük. Uzak dur bunlardan ya.
Ay ben zaten yakın olmak istemiyorum ki. Boşanacağımı duyduklarından beri bir geldiler hayatıma gönderemiyorum. Gitmiyorlar, gitmiyorlar.
Ya bırak bırak sen merak etme. Ben uzak tutarım seni onlardan. Aa, ben bile burama geldi patlıyordum yani.
Ay sağ ol Gönül, vallahi zaten o yüzden böyle hemen seni görünce bir mutlu oldum, bir mutlu oldum. Bir çay koyayım mı? Çay içer misin?
İçerim, içerim, içerim. Ay şöyle biraz sakinleşelim ya. Ne bunlar böyle deli gibi bir şey? Evet, bayağı üşütük.
Bütün bu yaşadıklarımız var ya, hepsi Haluk'un suçu. Hepsi. O böyle abuk subuk davranmasa biz bu halde olmayacaktık. Ama hep direndi. Evlendiğimiz günden beri direniyor. Ben ne dersem hayır. Her şeye hayır. Ha, arada bir böyle düzelir gibi oluyor. Bir heyecanlanıyorum. Yok. Hiçbir zaman şöyle benim hayal ettiğim gibi bir adam olamadı. Olmadı. Ha bak ne oldu? Bu hale geldik. Hepsi onun suçu. Şu yaşananların hepsi Haluk'un suçu. Onun hatası yüzünden bu haldeyiz. Hiç yani. Bak ne hale getirdi bizi.
Hah. Nasıl Meltem Gönül?
Yani şu anda Haluk'u suçlama evresinde.
Eyvah, bundan sonraki evde de depresyon biliyorsun.
Maalesef. Haluk ne yapıyor? Onda durumlar nasıl?
Ya iyi işte, nasıl olacak ya bildiğin gibi. Yani ne iyi ne kötü işte yani. De sana bir sürprizim var.
Hı.
Haluk yarın akşam bize yemeğe geliyor.
Aa, çok sevindim. Tuna, bana bak. Çok iyi bir haber bu. Demek ki Haluk da barışma olayına yakın.
Vallahi pek bilemiyorum Gönül. Yani Haluk çok gururlu. Yani çok inatçı bir adam. Yani bize yemeğe geliyor ama bu barışma için bir şey olur mu? Vallahi tam kestiremiyorum ya.
Gururlu, inatçı ama aşık. Tuna, bence bu iş bizim düşündüğümüz kadar zor olmayacak ha. Akşam için bir şeyler hazırlayalım yarın akşam için, tamam mı? Şimdiden hazırlıklara başlayalım. Gururlu, inatçı ama çok iştahlı.
Yemek işi bende. Yani onu bana bırak.
Öyle mi?
Yani ben yani yemek işi derken hani yemeği...
Beraber yaparız canım.
Ha yok yok ben yani sen tabii ki yaparsın da hani benim yani şey açısından diyorum. Hani yemeği yemek açısından yani şu ben şimdi et
Ay Tuna ne diyorsun Allah aşkına? Beraber yaparız işte.
ya ben ya, olursa ben de yap yani, tamam sen ya, şey yaparım yani ben.
Sen mi yapmak istiyorsun? İyi sen yap o zaman. Ne diyorsun ya?
He?
Herkes kendi derdinde, eridim günden güne. Ne yapsam da ne çare, sonu yok. Ben de sonbahar rengi, yaşanan bana etti. Bu aşkın adı belli, sonu yok. Yine de bana üzülme istemem. Alışırım, gözyaşımı gizlemem. Yine aşklara, yalan aşklara gidemem. Sen de bıraktım sevgileri, sakla bu aşkın küllerini. Kal diyemem sana, anla beni, sonu yok. Sen de bıraktım sevgileri, sakla bu aşkın küllerini. Kal diyemem sana, anla beni, sonu yok.
Herkes kendi derdinde, eridim günden güne. Ne yapsam da ne çare, sonu yok. Ben de sonbahar rengi, yaşanan bana etti. Bu aşkın adı belli, sonu yok. Yine de bana üzülme istemem. Alışırım, gözyaşımı gizlemem.
Anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oy.